Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
Valla şey var ya, adı neydi? Ee, t- e, bir sanatçı var ya, adı şeydi. E, e, şey ya, Sıla mıydı? E, yok Sıla değil ya. Neydi adı? Şu Kadir İnanır'la beraber çıkan e, bir Ka- Kadir İnanır'la çıkmak isterdim. E, Kadir İnanır'la çıkmak isterdim yani çok iyi biriydi. Filmleri de çok güzel. Filmlerini izlerdim. Çok e, dövüş sahneleri falan, o da çok iyi. Yani Kadir İnanır'ın filmlerine bayılırım yani. Çok iyi bir film yani. Dizileri falan da iyi. Yani çok izlemişliğim var. Eski Türk sinemalarda çıkardı. Oradan sürekli izlerim Kadir İnanır'ın filmlerini. Yani çok severim. Çok iyi bir dizi. Yani babama da çok benziyor. Ondan dolayı çok şey yaptım. Yani çok iyi bir insan ya. Çok seviyorum kendisini. Umarım yaşıyor mudur onu da bilmiyorum. Yaşıyorsa <laughs> yanına gitmek isterdim yani çok şeyde. Yani küçüklüğümden beri o sahneye bayılırım yani. Çok iyi dizileri var yani.
Peki, teşekkür ederiz.
İyi günler.
Bize bir şarkı söyleyecek olsanız bu hangi şarkı olurdu?
Mahsun Kırmızıgül.
Hangi parçası?
Yıkılmadım ayaktayım.
Söyle.
Yıkılmadım ayaktayım, dertlerimle baş başayım, zalimlere, kötülere yıkılmadım buradayım. Yıkılmadım ayaktayım, dertlerimle baş başayım, zalimlere, kötülere yıkılmadım buradayım. Yıkılmadım yalnızlıktan, yıkılmadım bu dertlerden, yıkılmadım yalnızlıktan, yıkılmadım, yıkılmadım. Yıkılmadım acılarla, yıkılmadım bu dertlerle, yıkılmadım yalnızlıktan, yıkılmadım, yıkılmadım.